çocukları yakaladım. Şimdi boşu boşuna bu çocukları yok etmek zorunda kalacağım. O oh, piti piti karamela. Hey dur. Sen kazandın. E doğru kara. Bunu yapma Ford. Tüm evrenin sonu gelecek. Tek yol bu. Ah <laughs> oh, işleri bitmek üzereyken bile ikizler geçinemiyor. Tek şartım var. Kardeşimi ve çocukları serbest bırak. Tamam. Ford amca ona güvenme hayır. O zaman anlaştık. <laughs> ah, buradayım. Sonunda buradayım. Şuraya bir bak. Mükemmel bir boşluk ve sakinlik. Seni tebrik etme Ford. Gerçekten de zihninin nasıl... Ne? <laughs> Kardeşimi çok iyi taklit ediyorum değil mi? Sadece kıyafetlerimizi değiştirdik. Anlamamış olmana şaşıran zihnime hoş geldin. Hı, anlaşma iptal! Bu ben mi? Hayır, hayır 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 hayır! Evet, sonun geldi Bill. yorsun. Hafıza silahı. Çok zekice ha? S sen, seni sersem kendi zihninde mahvettiğini görmüyor musun? Hah! Zaten bu alanı pek fazla kullanmıyor. Çıkarın beni buradan. Çıkarın. Ne? Beni neden işe yaramıyor? Yüzüme bak. Arkanı dön ve yüzüme bak tek gözlü iblis. Sen çok akıllı birisin ama çok büyük bir hata yaptın. Benim aileme bulaştın. Hata yapıyorsun. Sana her şeyi verebilirim. Para, zenginlik, sonsuz güç, kendi galaksini. Lütfen hayır. Neler oluyor bana? Ya gücü, galaksini, yani paralar, ne olur?

Yes.